Medikal'de bugün gene önemli sağlık konularını ele alacağız. Öncelikle bizi izleyen herkese sağlıklı, neşeli bir gün diliyoruz ve işte bugün Medikal'de ele alacağımız konuları hep birlikte görelim.
Anestezi yöntemleri konusunda merak edilenler. Kalp hastalarında, çocuklarda, yaşlılarda anestezi uygulamalarında hangi noktalar önemli? Anesteziden kaynaklanan ölümlerin ardında yatan nedenler nedir? Güvenli anesteziyle neler hedefleniyor?
Merak edilen her şeyi ele alacağız. Anestezi uygulamalarına bağlı olarak ne tür sorunlar yaşanabilir? Anestezi gerçekten korkulduğu gibi tehlikeli mi? Güvenli anestezi nedir? Çocuklarda ve yaşlılarda anestezi uygulamaları nasıl yapılıyor? İşte bunun gibi merak edilen pek çok konuyu anestezi ve reanimasyon uzmanı Doktor Fikret Kutlu ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bir anestezinin sizden tanımını rica edeyim. Anestezi nedir? Ne amaçla uygulanır?
Şimdi biz tıbbi terimler hep Latinceden geliyor biliyorsunuz. Anestezi duyusuzluk anlamında bir kelime. An eki biliyorsunuz olumsuzluk getiriyor. Estezi de duyu, duyusuzluk anlamında bir kelime. Bir de narkoz var halkın arasında hep konuşulan.
Evet.
Narkoz bir uyku hali ama patolojik bir uyku, normal bir uyku değil.
Evet.
Mesela lokal narkoz olmaz ama lokal anestezi olur.
Hı hı.
Onun için narkozu anestezinin yerine kullanmak çok doğru değil. O derin bir uykuyu ifade ediyor narkoz.
Hı hı.
Ama anestezide uyku sadece anestezinin bir bölümü.
Hı hı.
Duyusuzluk var, ağrının kesilmesi var, kas gevşemesi var. Bir de uyku var anestezide. Anestezi bunların kombinasyonu ama narkoz derin bir uyku.
Peki anestezi ne amaçla yapılıyor? Daha çok hangi müdahalelerde uygulanıyor?
Şimdi anestezi tıbbın hemen hemen her alanında uygulama gereken bir yöntem. Bugün tıbbın gelişmesinde çok büyük katkısı olan bir uygulama anestezi. Çünkü ameliyatların yapılabilirliğini sağlıyorsunuz. Anestezistin görevi sadece hastayı uyutup uyandırmak, duyusuzlaştırmak değil, hastanın bütün ameliyat sürecine tahammülünü sağlamak.
Hı hı.
Çünkü hasta ameliyat sırasında sadece ağrı duymamakla Sorunu hallolmuyor. Ameliyatta kanama olabiliyor. Ameliyatta istenmeyen refleksler uyanabiliyor. Anestezistin görevi bunların hepsiyle başa çıkmak. Hastayı cerrahi müdahalenin olumsuz etkilerine karşı korumak. Yani cerrahi müdahale olumsuz bir iş için yapılmıyor. Tabii ki hastanın sağlığını kazandırmak için yapılıyor ama kaçınılmaz olumsuz etkileri var.
Hı hı.
Onlarla da anestezist mücadele ediyor.
Şimdi biraz anestezi kavramlarını konuşalım. Genel anestezi.
Evet.
Aslında birisine söylendiğinde ameliyat olman gerekiyor ve büyük bir ameliyat. Ameliyat olma sözü hemen anesteziyi ve bayılmayı, işte narkozu çağrıştırıyor ve insanlar korkuyorlar. Genel anestezi nedir? Gerçekten korkulacak bir şey midir?
Evet. Şimdi insanlar anesteziyi karanlık bir kuyu olarak görüyorlar. Yani beni bir kuyuya atacaklar gibi düşünüyorlar herhalde olsa gerek.
Hı hı.
Haksız da değiller. Çünkü uzun yıllar anestezi bir karanlık kuyu gibiydi.
Hı hı.
Şimdi günümüzde artık anestezi son derece güvenli. Neden güvenli? Çünkü tıp teknolojisi çok gelişti. Bilgisayar sistemleri, mikro işlemciler bütün anestezinin pratiğine girdi. Ve biz şu anda konuşuyoruz. Ben çok heyecanlanıyorum belki sizin karşınızda. Kalp atışlarımı kimse kontrol etmiyor.
Hı hı.
Tansiyonumu kimse ölçmüyor.
Hı hı. Doğru.
Kanımdaki oksijen miktarını şu anda kimse bilmiyor. Ama anestezi sırasında bunların hepsi real time dediğimiz an be an takip ediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani dolayısıyla anestezi insanın en güvenli anı. Çünkü sizi birisi an be an takip ediyor. Ha bu birisi iyi takip edecek, şartlar iyi olacak, uygun ortamda anestezi alacaksınız ve işini bilen kişiler tarafından yapılacak.
Hı hı.
O zaman son derece güvence altındasınız.
Şimdi genel anestezi uygulanan en ağır anestezi midir? Nasıl bir anestezidir ve daha çok hangi cerrahi müdahalelerde tercih edilir ya da kimler için tercih edilir?
Şimdi ağırlık diye söylemeyelim de genel anestezi bir anestezi yöntem biçimidir.
Hı hı.
Burada hastanın tamamen uyuyor olmasını ifade eder ve ağrısının da ağrı duymamasının sağlanmasını ifade eder. Bölgesel anestezi vücudun bir bölgesinin uyuşturulup hasta uyanıktır ama kolu uyuşmuştur, bacakları uyuşmuştur.
Hı hı.
Belli bir ameliyat bölgesinin uyuşturularak. Lokal anestezide sadece ameliyatın yapılacağı küçük alanın uyuşturulmasını ifade eder.
Hı hı.
Yani bunlar ağırlık hafiflik diye ayırt etmemek lazım. Hepsi yeteri kadar yapılmalıdır bir kere.
Hı hı.
Yani Beni çok uyutma diye mesela hasta uyarır. Sanki çok uyursa çok zarar görecekmiş gibi hisseder. Halbuki az uyumak da zararlıdır.
Neden?
Çünkü bir takım refleksler uyanır. Şimdi siz normal yaşantınızda karşıdan bir cisim size doğru geliyorsa kendinizi korumak için geri çekilirsiniz.
Hı hı.
Halbuki arkanızda da başka bir cisim vardır. Kafanızı ona çarpabilirsiniz.
Hı hı.
İşte anestezi bu sizin koruyucu reflekslerinizi ortadan kaldırır ve size kendinize zarar vermenizi engeller. Eskiden ameliyatlar çok eski çağlarda bağırtarak, tutarak falan yapılıyordu. Mesela cerrah bıçağı yanlış yere kaçırabilir o zaman.
Hı hı.
Ama hasta tamamen hareketsiz uyuyorsa cerrah, hatta bugün mikro cerrahi var, değil mi? Hiç 1 milimetrelik hatayı kabul etmiyor. Onun için yeteri kadar anestezi uygulamak lazım ve dediğim şartlarda hasta yakın takip altındaysa anestezinin hiçbir tehlikesi yoktur o zaman.
Anestezinin gereken önlemler alınırsa hiçbir tehlikesi yoktur dediniz.
Evet.
Bir de tabii ki bir hastaların gereken kontrollerden, tetkiklerden geçirilmesi gerekli.
Önlemlerin içinde o da var tabii.
Nedir mesela? Bir hastadan neler istenmeli ideal bir anestezi uygulaması öncesinde?
Şimdi şöyle, hastanın durumuna göre bunlar değişiyor.
Hı hı.
Yani çocuktan başladığınız zaman belli bir yaştaki insanın durumu ve belli bir bilinen hastalığı varsa buna göre tetkiklerin spektrumunu biz belirliyoruz.
Hı hı.
Yani bunun için bir reçete yok. Bizim önümüze gelen hastayı önce bir sorguluyoruz. Yani onun şeyini, ifadesini alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sağlık ifadesini alıyorsun.
Evet, sağlık ifadesini alıyoruz, yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
Özgeçmişini öğreniyoruz.
Evet.
Yani geçirdiği bir hastalık var mı veya devam etmekte olan bir hastalığı var mı? Ona yönelik tetkikler yapıyoruz. İlaç kullanımı yine aynı şekilde. Sigara içilmesi aynı şekilde. Alerji öyküsü. Bunların hepsini sorguluyoruz ve onlara yönelik tetkikleri yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu tabii tıpta son yıllarda bir şey akım da var. Fazla açılmamak lazım. Ekonomik davranmak lazım.
Hı hı.
Yani fiyat etkinlik politikası. Yani yapacağınız işler size yeterli etkinliği sağlayacak en ekonomik düzeyde olması lazım. Hastaları gereksiz yere bir sürü, yani oturursunuz bir reçete hazırlarsınız, bir tahlil listesi hazırlarsınız. Bunların hepsini yaptır gel dersiniz. Bu da ekonomik açıdan hastaya yük yükler.
Hı hı. Biraz önce sigaradan bahsettiniz.
Evet.
Sigara kullananlarda anestezi uygulamalarında bazı sorunlar yaşanabilir mi? Neyi etkiliyor sigara anesteziyle ilgili olarak?
Şimdi kullanmayana göre mutlaka yaşanır.
Hı
Çünkü sigaranın olumsuz etkilerini hepimiz biliyoruz. Özellikle anestezistin en çok hakim olmak istediği organ akciğerlerdir. Çünkü biz ameliyat sırasında hastalarımızın solunumunu durdurup kontrolümüz altına alıyoruz. Akciğere dolayısıyla nefes borusuna bir tüp vasıtasıyla ulaşıyoruz ve solunum mekaniğini tamamen değiştiriyoruz. Yani biz içimize havayı çekerek nefes alırken biz dışarıdan havayı pozitif basınçla hastamıza veriyoruz. Dolayısıyla akciğerdeki bütün fizyoloji değişiyor. Akciğer parenkimi, yani akciğer dokusu o sigaranın oluşturduğu bir takım olumsuz etkilerden etkilenmişse o zaman karşımıza istenmeyen olaylar çıkabiliyor. Ama bugün cihazlarımızın geliştirilmiş olması bunların da önlemlerini alabilmemizi sağlıyor.
Şimdi yaşlılarda anesteziyi de konuşmak istiyorum sizinle.
Evet.
Yaşlılarda anestezi daha mı zordur? Daha özel dikkat edilmesi gerekli bir şeyler var mıdır?
Zor demeyelim de özel dikkat edilmesi gereken hususların olduğunu söylemek daha doğru olur. Yaşlılar daha kırılgan, daha fragil insanlardır. Damar cidarları bozulmuştur, kemikleri incelmiştir veya osteoporoz dediğimiz hususlar vardır. Sıvı dengeleri daha fragildir. Böbrek fonksiyonları, kalp fonksiyonları, yani organlar yaşını almıştır. Dolayısıyla onlarda daha farklı konulara dikkat etmek gerekir. Ama şu var, bir insan genç diye ona da dikkat etmemek gerekir diye bir söz konusu değil.
Güvenli anestezi kavramı nedir? Güvenli anestezi kavramı son zamanlarda çok sık kullanılmaya başlandı.
Evet, evet.
Neye kastediliyor bununla?
Şimdi güvenli anestezi dediğim gibi uygun ortamlarda, donanımları, ortamlara uygun olan yerlerde uygun kişiler tarafından yapılan anestezi uygulaması ve dikkatlice yapılan anestezi uygulaması güvenli anestezidir. Şimdi eskiden bizim elimizde şimdi mevcut olan monitörlerin pek çoğu yoktu. Ve biz anestezide hasta güvenliği konusunu kongrelerimizde çok işledik. Çünkü o zamanlar biraz el yordamıyla, şimdi siz bu ışıkları söndürün, burada yürümeye kalkın, bir yerlere çarparsınız el yordamıyla yürürseniz. Ama görerek yürürseniz önleminizi alırsınız, her şeyin arasından rahatlıkla yolunuzu bulabilirsiniz. Anestezide de böyle. Monitör önünüzdeyse hastanın kalp atışlarını an beyan görebiliyorsanız, kanındaki oksijen miktarını, nefesinden çıkan karbondioksit, insanlar biliyorsunuz oksijeni alırlar, tüketirler, karbondioksit üretirler. Bunları takip edebiliyorsanız, sağlıklı parametreleri elde edebiliyorsanız bu sonuçlardan, o zaman hasta güvenli bir anestezi alıyordur. Bugün anestezi ilaçları da çok gelişmiştir. Eskiye göre çok güvenli ilaçlar elimizde var. Etkilerini çok daha iyi kontrol edebildiğimiz ilaçlar var. Mesela eskiden bir narkoz fazla geldi lafı vardı.
Bugün artık böyle bir laf yok. Çünkü her şey dozimetrik. Eskiden ampirik olarak ilaçlar veriliyordu hastaya. Göz bebeğinden bakılıyordu, oradan bakılıyordu. Nabız gitti, hasta öldü deniliyordu. Hiçbir ölçü yoktu. Ama şimdi sizin verdiğiniz ilacı ölçtüğünüz gibi nefesinden çıkan ilaç miktarını da ölçebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani her şey kontrolümüz altında. Bahanemiz kalmadı artık.
<laughs> Yaşlılarda anesteziyi konuştuk. Biraz da çocuklarda anesteziyi konuşalım.
Evet.
Çünkü ailelere çocuğunuza ameliyat gerekiyor herhangi bir sağlık sorunu nedeniyle dediğinizde yine aileler çocukları için anestezi açısından etkileniyor.
İnanın kendilerinden daha hassas davranıyorlar. Yani bana bir şey olsun da çocuğuma olmasın zihniyeti.
Kesinlikle. Bir de tabii medyaya yansıyan bir takım haberler de var.
Tabii.
Özellikle bademcik ameliyatlarıyla ilgili, hani orada hastaların, çocukların kaybedilmesiyle ilgili. Çocuklarda anestezi sanki daha riskliymiş gibi düşünülüyor.
Esra Hanım, o kadar güzel sorular soruyorsunuz ki yani inanın sizinle hiçbir ön hazırlığımız olmadan sohbete başladık ama çok güzel, isabetli sorular soruyorsunuz.
Doğru mu? <laughs> Doğru mu bu? Sağ olun. Sağ olun.
Şimdi doğru. Neden doğru biliyor musunuz? Özen meselesi. Şimdi yaşlı böyle problemli bir hasta geldiğin zaman bütün her şeyinizi canım bir bademcik ameliyatı diye yaklaştığınız zaman işte orada golü yiyorsunuz.
Hı hı hı.
Olay orada oluyor. Onun için her şey, her ameliyata, en ufak bir diş çekimine dahi gereken özeni göstermek lazım. Bugün buradan Bursa'ya uçakla gidin veya Amerika'ya uçakla gidin.
Hı hı.
Riskiniz aynı. Yani uçak kalkacak ve inecek sonuçta.
Ameliyatın büyüğü küçüğü yok diyorsunuz sonuçta, değil mi?
Hiç yok, hiç yok. Hepsine gereken özen göster. Çocuklarda anesteziye gelince çocuklar hiçbir zaman için minyatür bir büyük değildir. Çocukların fizyolojisi farklıdır. Yani küçük bir adam değildir çocuklar. Çocuklar ayrı bir fizyolojiye sahiptir. Onların sıvı elektrolit mekanizması, vücudundaki su miktarı, su yüzdesi her şey farklıdır. Onu da bilip ilaç dozları kilogram başına, mesela sizde kilogram başına 1 miligram verilen ilaç çocukta 0,5 miligram verilebilir. Veya tam tersi daha yüksek verilebilir. Bunları bilmek lazım. Bilerek yaptığınız zaman işte el yordamı ortadan kalkmış oluyor.
Evet, peki şimdi söz yok yok sözünüzü keseceğim, aklıma bir şey geldi çünkü şimdi tıpta uzmanlaşma çok fazla.
Biraz fazla hızlı konuşuyorum galiba. Evet. Evet.
Hemşirelik dalında da cerrahi hemşireliği, yoğun bakım hemşireliği diye tıp uzmanlığa gidiyor. Anestezi uzmanları açısından da özellikle çocuk anestezisi konusunda uzmanlık var mı? Yani daha çok yönelim var mı?
Kesinlikle. Şimdi şu anda öyle bir üst ihtisas şeklinde resmi bir diploma olayı yok ama bu konuda ilgi alanını bu konuda belirlemiş meslektaşlarımız var.
Hı hı.
Mesela çocuk ameliyatlarına çok daha yatkın olan meslektaşlarımız var. Ortopedi ameliyatlarıyla haşır neşir olan Meslektaşlarım. Göğüs kalp damar cerrahisi ayrı bir alan. Beyin cerrahisi, nöroanestezi ayrı bir alan.
Şey var. Genelde insanlar kendi hekimlerini seçebiliyorlar.
Evet.
Yani kendi cerrahını seçebiliyor. Beni falanca doktor ameliyat edecek diyebiliyor. Kendi anestezistini seçmek biraz sistemde mümkün olmuyor. Çünkü özel hastanedeyse özel hastanelerin belli anestezistleri var. Devlet hastanelerine de gittiğinizde.
Evet. Evet.
Peki bu bir temel hak değil mi? Anestezistini tanımak, görmek, seçmek.
Kesinlikle temel hak ama olay şuradan kaynaklanıyor.
Evet.
Şimdi siz şu hakka sahipsiniz. Gelip beni seçersiniz.
Hı hı.
Fikret Bey, bana bir şöyle bir safra kesesi ameliyatı olacağım. Bana bir cerrah önerir misiniz dersiniz. Cerrahınızı da ben size öneririm.
Hı hı.
Ya da cerrahınızı seçersiniz.
Hı hı.
Cerrah da beni anestezist olarak size önerebilir. Şimdi burada şöyle bir husus var. Yine çok isabetli bir soru. Anestezi amaç değil. Siz bir şekilde gidip ben anestezi alayım diye hiçbir zaman için bir anesteziste başvurmazsınız. Mutlaka bir ameliyat olmanız gerekiyor. Amaç ameliyattır esas. Anestezi araçtır. Ameliyat olmanız için olmazsa olmazdır.
En çok korkutulan da anestezidir tabii bu arada.
Evet, şimdi o zaman anesteziden korkuyorsanız gidip anestezistinizi bulacaksınız. Ama cerrahiden korkuyorsanız gidip cerrahınızı seçeceksiniz. O sizin elinizde. Yani kimse size engel olamaz o konuda.
Ameliyat öncesinde bir de tabii ki anestezi verecek hekimi de görmek gerekiyor değil mi? Çünkü mesela hastanelerde bir ekip var.
Kesinlikle.
Size anestezi verecek kişi görmüyor, bazen hemşire görüyor, bilgi alabiliyor.
Hemşire görmez, bir başka anestezi uzmanı görür.
Evet.
Mesela benim çalıştığım hastanede birden fazla anestezi uzmanıyız.
Hı hı.
Ve o gün poliklinikte hangimiz varsak o görüyor. Ama sonra anesteziyi bir başka arkadaşımız verebiliyor o günkü mesai durumuna göre.
Ama sonuçta uygulamayı yapan. Ama burada hastalar şunu diyebilirler değil mi? Bana hangi hekim anestezi verecek, ben onunla konuşmak istiyorum. Yani böyle bir hakkı vardır özellikle özel hastanedeki bir hastanın.
Evet, evet,
Şimdi süremizi bitirmek üzereyiz. Tek bir şey daha soracağım. Bir de sinir bloğu anestezisi var.
evet.
Nedir sinir bloğu anestezisi? Hangi ameliyatlarda daha çok uygulanır? Çok kısa rica edeyim sizden.
Şimdi sinir blokları daha çok ekstremite dediğimiz kol bacak ameliyatlarında. Çünkü omurilikten çıkan sinirler vücudun işte değişik yerlerine yayılırlar ve kol ve bacakta yapılan ameliyatlarda oraya giden sinirlerin köküne ilaç, lokal anestezik madde verildiği zaman oradaki sinir iletimi ortadan kalkar. Yani cereyanı kesmiş olursunuz. Orası karanlığa gömülür ve orada istediğiniz ameliyatı yapabilirsiniz.
Diğer tarafta tüm refleksler ve hisler tamamen çalışır diyorsunuz.
Her şey yerli yerindedir tabii.
Ha?
Ama O bölge uyuşmuştur. İstediğiniz ameliyatı orada yapabilirsiniz. Sinir bloğu budur.
1,5 dakikamız var.
Buyurun.
Zamanı da <laughs> verimli kullanalım.
Tabii.
1,5 dakikada aslında çok önemli mesajlar vermek mümkün.
Ben 1,5 gün konuşabilirim sizinle. <laughs>
<laughs> 1,5 dakikada izleyicilerimize ne gibi mesajlar vereceksiniz anesteziyle ilgili?
İşin en zor kısmı bu galiba. Şimdi tabii benim vereceğim mesajlar gerçekten 1,5 dakikaya sığmaz ama şunu bilmek lazım. Anestezi hastayı uyutan anlamında kullanılıyor. Bu çok yanlıştır. Anestezist hastayı uyandıran kişidir. Yani ben size ilaçları versem elinize, ilaçları hastaya verdiğinizde hasta uyur. Esas olan onu sağlıklı olarak tekrar uyandırmaktır. Anestezistin görevi aslında budur. Tabii ki o ilaçların dozlarını ne kadar ne verileceğini bilmek de görevleri içindedir ama o ilaçlara ve daha önemlisi bütün cerrahi sürece tahammülünü sağlamaktır. Onun için anestezist doktorunuzu seçemiyorsanız bile cerrahınızla görüştünüz. Anestezisti hasbelkader kim olacak ama tanıyın. Yani mutlaka ve mutlaka anestezistim kim? Beni uyutacak kişi kim? Ben muayene etsem bile uyutacak kişi kimse onunla da mutlaka tanışmayı talep edin. Bu konuda talepkar olmanız sağlığınız açısından çok önemli. Çünkü insanlar her gün ameliyat olmuyor. Hayatında bir veya iki kere ameliyat oluyor. Ve hayatını emanet ettiği kişiyi çok iyi bilmek zorunda. Billroth diye bir genel cerrahın bir sözü var. Diyor ki bir insanın bir insana güvenmesi size uyutucu bir ilaç vererek bütün reflekslerinizi, ağrı duyusunu, her şeyinizi ortadan kaldırmasına izin veriyorsunuz. Bundan daha güzel bir örnek olabilir mi diyor.
Çok teşekkür ediyorum. Medikale katılarak anestezi yöntemleri ve güvenli anesteziyi anlattınız. Sağ olun.
Ben size çok teşekkür ediyorum bu fırsatı tanıdığınız için.
Bir medikalin daha sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.